Hiç kimse Kadirli Belediyesi'ni bu şekilde, bu şekilde rencide edemez. Burası devlet terbiyesiyle yönetilen bir kurumdur. Ben de bu kurumun başında Mustafa Mert Olcar olarak buradayım.
Olay Osmaniye'nin Kamil Kara Bulvarı üzerindeki Kadirli Belediyesi hizmet binasında meydana geldi. Şüpheliler ellerindeki taşlarla binanın giriş camlarını hedef aldı. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Saldırgan ya da saldırganların kimliğinin tespiti ve yakalanması için çalışma başlatıldı.
Kadirli Belediyesi'ne ha taşla saldırılmış, ha silahla saldırılmış. Bu bizler için aynı şey.
Belediye Başkanı Mustafa Mert Olcar yaptığı açıklamada, Kadirli Belediyesi hiçbir kişi veya grubun hedefi olamaz, bu saldırının failleri adalet önünde hesap verecektir ifadelerini kullandı.
Kadirli Belediyesi hiç kimsenin tek elinde olmayan bir devlet kurumudur. Öncelikle devlet terbiyesi içerisinde Kadirli Belediyesi'nin önünde bu failler yakalanana kadar burada bekleyeceğiz. Bu failler yakalandıktan sonra da kimdir, nedir, niçin Kadirli Belediyesi'ne saldırı yapılmıştır? Bunları da teker teker öğreneceğiz. Hiç kimse Kadirli Belediyesi'ni bu şekilde, bu şekilde rencide edemez. Burası devlet terbiyesiyle yönetilen bir kurumdur. Ben de bu kurumun başında Mustafa Mert Olcar olarak buradayım. Bravo! Buraya kadar bekliyorum.